Kavurdum. Sonra biberlerimi, 5 diş sarımsaklarımla divanda biberler, kırmızı biber, yeşil biber kavurdum. Şu an etimi attım değerli arkadaşlarım. Ondan sonra şu an bak, şu an ne yapacağım? Ortasını açacağım. Sosunu dökeceğim. Şey, soğan rendelemesini, şey domates pardon. Domatesimi rendeledim. Değerli arkadaşlarım. Saç tavam hazır. Şu an böyle kendi halinde kısık ateşte pişecek. Değerli arkadaşlarım, saç tavam hazır. Afiyet olsun. Allah'a emanet olun. İzlemeye devam edin. Harika bir tava oldu.